Hepinize selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz, ben Argos. Dün bir tane topluluk paylaştım ve o topluluğa 6. sezondaki animasyon hatalarını veya mantık hatalarını yazmanızı önerdim. Birkaç tane kendim bulmaya çalıştım ayrıca ve sizlerin de mantık hatalarını veya animasyon hatalarını bu videoda tartışacağız. Ama ondan önce videomuza geçmeden önce videomuzu beğenebilirsiniz ve hala kanalımıza abone değilseniz 10.000 abone olacağız. Yani bir abone olursun oradan kankam. Yani bunları yaparsan da beni ayrıca çok mutlu edersin. O zaman çok fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Artık bana Argos diyebilirsin.
İlk olarak birinci mantık hatamızla başlayalım. Uğur Böceği Akuma'yı çıkarmak için yüzükleri kırdığında tüy çıkmadı ya da Adrien kaybolmadı. Bunu ilerideki bölümlerde açıklamazlarsa mantık hatası olarak kalır. Çünkü Adrien kesin his canavarı önceden de yüzük ile kontrol ediliyordu. Yani bildiğiniz gibi 3. sezonda da Kagami'nin yüzüğü kırılmıştı ve Akuma çıkmadı. Bir tane teoriye göre de tabii ki Akuma'nın nesneyi kırma olasılıkları var. Ama uzun bir süre beklerse onun içinden tüy de çıkabilirmiş. Yani bu bir teori. Evet, bir dahaki mantık hatamıza bakalım. Animasyon tarzının değişmesi zaten bir hata. Yani bunun hakkında yapımcıların da söylediği gibi eski animasyon motoru sıkıntı çıkartıyormuş. Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum şahsen. Çünkü Londra özel bölümünü bildiğiniz gibi adamlar mis gibi de yaptılar yani. Yani tamam, bir sıkıntı çıkabilir, bir bozukluk çıkabilir. Yani onu da onarın bir zahmet. Yani bana göre bu animasyon şirketi eski animasyon tarzının değerini bilemedi. Yani tabii ki de yeni animasyon tarzı güzel. Ama eskisinin yanında dediğim gibi fıs kalıyor. Açıklamam böyle. Evet, neredeyse herkes The Illustrator bölümdeki tramvay sahnesini fark etmiştir. Yani böyle bir sahne olmaması gerekiyormuş da olmuş gibi olmuş. Bu Paris halkı daha önce Marinette'in bankın arkasında dönüşmediğini görmedi de şimdi bunu da görmeyince de bir zahmet şaşırmayalım. 6. sezon 11. bölümde kahramanlar daha yeni güçlerini sonsuz kullanmayı öğrendiler ama 2. bölümde Rena ve Kaplumbağa 2-3 kez kullandı. Bu arada bu yorum doğru. Rena Rouge ve Kaplumbağa 6. sezon 2. bölümde birkaç defa güçlerini ard arda kullanabiliyorlar. Ama 6. sezon 11. bölüme baktığımız zaman adamlar daha yeni güçlerini keşfediyorlar. Sonsuz olduğunu. Yani bilemedim, bu da bir mantık hatasıydı. İki tane var. Bir, Marinette Uğur Böceği halindeyken Akuma'nın küçük kızın verdiği çizimi alıp defterine koydu. Ve eğer birisi gelip Marinette'in defterini veya günlüğü de olabilir açarsa çizimi görecek ve Marinette'in Uğur Böceği olduğunu anlayacak. Şimdi özellikle o bölüme baktığımız zaman Marinette günlüğüne, aslında kendi günlüğüne o resmi yerleştiriyor. Yani anı olarak kalıyor. Yani burada ekstradan bir mantık hatası yok. Ama ikincisine baktığımız zaman Uğur Böceği şans tılsımıyla Alya'nın sırrını unutmasını sağlayamadı. Ama unutturucu bölümde hafızalarını geri getirebildi.
Hani şanslı tılsım sadece fiziksel hasar düzeltiyordu? Şimdi evet, unutturucu bölümde harbiden de öyle oluyor. Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin hafızası siliniyor. Yani siliniyor bildiğiniz. Yani bu bir hasar değil. Uğur Böceği de olmayan zihni geri getiriyor. Yani yaratmanın gücü. Yaratıyor yani. Kara Kedi'nin gücü ise fazlalık. Yani ekstra bilgi olarak Alya'nın Monarch olduğunu öğrenmesi mesela. Bu bir fazlalık olduğu için Kara Kedi de o fazlalığı siliyor. Yani burada herhangi bir mantık hatası yok. Ama yine de açıklamak istedim. Şimdi ise 6. sezondaki bazı animasyon hatalarına bakalım. Argos 6. sezonda Adrien çocuk olduğu bölümde aile tablosu oluyor. Adrien ve Gabriel büyük haldeki eski animasyon tabloları evin içinde vardı. Hata sayılıyor mu? Yani 6. sezonda eski animasyon tarzından kalan fotoğrafları görebiliyoruz. Burada da aynı şeyi yapmışlar ama sanki birazcık saçma olmuş. Yani ne bileyim, Adrien ve Gabriel'ın da büyük haline gidip tablo yapmazsın abi arka planda. Yani bunlara hata denir mi bilmiyorum ama Sabrina da mesela 6. sezon 2. bölümde yeni tarzıyla, kostümüyle gözükürken 6. sezon 11. bölümde eski tarzdaki kostümüyle gözüküyor. Yani bazen böyle böyle değişkenlik gösterebiliyorlar da bunları bilerek mi yapıyorlar? Yani bilmiyorum, yanlışlıkla mı yapıyorlar belli değil. Ya da kronolojik sıraya hiç önem vermiyorlar mı? Yani garip bir şey. Ve evet, mantık hatalarımız ve animasyon hataları bu kadardı. Sizlerin de 6. sezondan gördüğü animasyon hataları veya mantık hataları varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda da konuşabiliriz. Bu arada dediğim gibi bu videodan sonra 10.000 abone olacağız. Abone olursan da beni çok mutlu edersin ki destek veresin. Unutmayın ki hatalar geçicidir. Önemli olan izlerken zevk alabilmektir.